Bunlar sol tarafımızdan giriyor.
Bunlar da bir akşam
Yemin et.
Oğlum adam burada lan.
Emircan en önce sen girdin. Ben yumrukluyorum bunları.
Çık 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 çık. Emircan al silahı vur.
Biliyordum böyle olacağını.
Şunları vur. Vur şu salağa. Arkanda.
Burada lan, burada lan.
Ha burada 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 vur şurada.
Silah alamadım. Silah alamadım. Silah alamadım. Adam U M P aldı.
Bırakın lan beni ibneler.
Emircan
Kara köpek seni.
vur lan.
Kimsiniz lan?
Beni bitirme. Beni... Oğlum. Adam.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söyle.
Kardeşim senin yanında senelerce Kurtlar Vadisi izlemiş bir adam var ya. Birini aldım. Ya niye bitiriyorsun ya?
Marked a vehicle.
Ne oluyor lan? He? Kanka diğerini de bayılt. Emircan diğerini de bayılt kanka. Ya şerefsiz heriflere bak ya. Abi ben bitir bayılttığımı bitirmiyorum.
Ne yapayım?
Bundan sonra var ya kimseye nefes aldırmayacağım ya. Bir araba daha geliyor. Arkanda Emircan. Kendine buz at bir tane, yukarı kaldır. Arabayı patlatırlar ha.
Hile, hile kesin hile.
I think I seen it all. I think I'm ready for afterlife. I think you niggas be talking about shit that you don't even know.